Koronavirüste vakalar artışta, yasaklar tekrar geldi. Virüse karşı kişilerin alacağı en güçlü yöntem bağışıklığımızı güçlendirmek. Bu noktada doğal dezenfektan ozon ön plana çıkıyor. Bu tedavi aynı zamanda kişilerin koronadan sonra bağışıklığını tekrar toplamaları için de kullanılan yöntemlerden biri. Detayları fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı doçent doktor Sayın Levent Tekin'le konuşacağız. Sayın Tekin, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum herkese.
Teşekkür ediyoruz. Ee, ozon tedavisi derken aslında ozon derken neyi kastediyoruz? Önce oradan başlayalım mı Sayın Tekin?
Tabii, e, ozon tedavisi dediğimiz bilindi, bilindiği üzere havadaki oksijen iki moleküllü oksijen. Eğer bu üç moleküllü olunca üç oksijen bağlandığı zaman biz buna ozon diyoruz. Ozon e, yayının başında sizin de söylediğiniz gibi aslında çok iyi bilinen bir antibakteriyel ve antiviral özellikleri var. bin dokuz yüz yılların başında yüzey dezenfektanı olarak zaten kullanılıyordu. Bu özelliğinden, bu özelliği fark edildikten sonra bin dokuz yüz ellilerden sonra sağlık sektöründe tedavi edici olarak kullanılmaya başlanmıştır. Ülkemizde ise yaygın olarak iki binli yıllardan sonra tedavi edici olarak kullanılmıştır. Bugün tüm Dünya Sağlık Bakanlığı onaylı, ülkemizde de Sağlık Bakanlığı onaylı destekleyici ve tamamlayıcı bir tedavi olarak kullanılmaktadır.
Ne şekilde kullanılıyor hocam? Yani tedavi sürecinde nasıl işliyor? Onu bir sorayım, ardından e, korona özelinde konuşacağız tabii.
Evet. Tabii birçok uygulamaları var. Lokal uygulaması var, e, bölgesel uygulamaları var, sistemik uygulaması var. Günümüz konseptinde de bugün biliyorsunuz koronavirüs e, çok yaygın. Biz bunun için en çok e, sistemik uygulama, yani damardan alınan bir kan steril bir cam bölmede ozonlanıyor. Sonra vücuda tekrar kişinin kan, kendi kanı veriliyor. Böylece kan bütün sistemde dolaştığı için bütün vücudun immün sistemi, yani bağışıklık sistemi uyarılmış oluyor.
Ee, özellikle tabii Covid on dokuz süresince biz anca e, biz aktardık. Yani Covid on dokuzu atlattıktan sonra da kullanılan bir yöntem bağışıklığı güçlendirmek adına dedik. E, şimdi e, her hastanın e, bu Covid'i atlattıktan sonra e, kullanacağı bir yöntem midir? Herkes kullanabilir mi? Herkes kullanmayı düşünebilir mi? Ya da böyle bir tedaviyi tercih edebilir mi?
Evet, e, aslında şöyle, Covid öncesinde dahi biz yani son on yıldır Türkiye'de yaygınlaşmaya başlanan e, kullanım şekli bu gribal mevsim öncesi sürekli olarak bağışıklık sistemi desteklemek için zaten kullanılıyordu. Yani neden? Bu antiviral özelliğinden dolayı. Ozon kendisi oksidan bir moleküldür. Damardan vücuda verildiği zaman vücudun antioksidan sistemini, yani bağışıklık sistemini uyarır. Dolayısıyla kişinin bağışıklık sistemini arttırıyor. Bizim kendi kliniğimizde gördüğümüz en büyük tecrübemiz bu viral dönemler öncesi alan hastaların bu dönemi çok rahat geçirdiğini görüyoruz.
Tabii bu özelliğinden dolayı şimdi günümüzde Covid olduğu için Covid'de de kullanılmaya yaygın olarak e, tüm dünyada kullanılmaktadır.
Yani şöyle şunun altını çizelim, bu kovid on dokuza özel bir tedavi yöntemi değil. E, sizin az önce bahsettiğiniz birçok alanda kullanılan bir tedavi yöntemi ve tercihen e, yapılabilen bir yöntem değil mi hocam?
Değil. Evet. Evet, hiçbir yan etkisi yok. Yani tamamen doğal bir tedavi yöntemi. Hastanın kendi kanı alınıp ozondan geçirildikten sonra tekrar kendisine veriliyor. Sizin de ifade ettiğiniz gibi sadece Covid on dokuza spesifik değil. Herhangi bir viral hastalığa karşı, herhangi bir immün sistem hastalığına karşı, kronik yorgunluk için bütün bu immün sistemin iyi olmasını, iyi olmasının gerektiği durumlarda biz bunu şiddetle öneriyoruz. Tabii şu,
Ama biz şunun hocam altını çizelim müsaadenizle.
evet, evet,
E, şimdi ozon tedavisi koronada etkili mi diye sorarsak biz yanlış bir soru sormuş oluruz. E, koronayı atlattıktan sonra destekleyici bir tedavi olduğunun isterseniz altını çizelim değil mi hocam?
evet. Şunun altını, ben de şunun altını çizmek istiyorum.
Hı, buyurun.
Şu demek, ozon tedavisi demek, e, koronavirüsü tedavi eder demek değildir.
Ha, bunu özellikle söylemek istedim.
Ozon tedavisi
E, o, orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Buyurun hocam.
Koronavirüste de bütün e, bütün hocalarımızın önerdiği şey ne? İmmün sistemin desteklenmesi. İşte kor, e, ozon tedavisi de bunu yapıyor. İmmün sistemi destekleyen bir ajandır. Sadece atlattıktan sonra değil, atlatmadan önce de, koronavirüsle karşılanmadan önce de ne yapıyoruz? C vitamini, D vitamini, selenyum birçok şey öneriliyor. Bunlardan en etkililerinden bir tanesi de ozon tedavisidir. Hani e, özellikle atlattıktan sonra değil, atlatmadan önce de immün sisteminizi, yani bağışıklık sisteminizi destekleyebileceğiniz en doğal, hiçbir yan etkisi olmayan Sağlık Bakanlığı'nda onayladığı bir tedavi yöntemidir.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Doçent Doktor Sayın Levent Tekin değerlendirmeler için kolaylıklar diliyoruz sizlere de. E, ozon tedavisi üzerine konuştuk. Devam edelim gelişmelerle. Milli Eğitim Bakanı